WildBrain.
Caillou için bugün yılın en sevdiği günlerinden biriydi. Sevgililer Günü. Ama o ortalarda yoktu. Leo,
Burada.
Clementine, Caillou, Caillou.
Burada. Sevgililer gününüz kutlu olsun.
Caillou sınıfında bu senenin küçük aşk tanrısı seçilmişti. Sevgililer Günü kartlarını dağıtıyordu. Oh, merhaba aşk tanrısı. Vay, harika görünüyorsun.
Kartları dağıtırken giymem için annem bana bu kostümü hazırladı.
Bu harika. Çocuklar, aşk tanrısına kart hazırlamaya kim yardım etmek ister?
Ben, ben, ben. <laughs>
Kartları hazırlarken çok eğleniyorlardı. Çok güzel çiçek resimleri çizdiler. Kalp şeklinde kesilmiş kağıtları yapıştırdılar. Ve üstlerini simle kapladılar. Ama Caillou sabırsızlanıyordu. O hemen kartları dağıtabilmek istiyordu.
Herkes bitirdi mi?
Neredeyse aşk tanrısı, merak etme. Şimdi bunlar sende kalsın Caillou. Öğlen yemeğinden sonra dağıtırsın.
Aa, sonra mı?
Caillou öğlen yemeğini hızlıca yedi. Aşk tanrısı olduğu için çok heyecanlıydı.
Sonunda!
Haydi çocuklar, beslenme çantalarınızı toplayın lütfen. Dikkat et Caillou, acelemiz yok. Caillou Sevgililer Günü kartlarını en hızlı şekilde dağıtmak istiyordu. Beklemenin çok sıkıcı olduğunu düşünüyordu. Sonunda artık kartları dağıtma zamanı gelmişti. Ve Caillou artık kendini tutamıyordu. Caillou gerçek bir aşk tanrısı gibi hissetti kendini. Herkes kartlarını çok sevmişti.
Ve bu kartın sahibi Sarah. Sağ ol Caillou.
Caillou bugün aşk tanrısı seçildiği ve kartları dağıttığı için çok mutluydu. Ama biraz da üzgündü. Çünkü onun için bir kart yoktu. Neyin var Caillou?
Benim dışımda herkes Sevgililer Günü kartı aldı.
Ah canım, haklısın. Ama onun dışında aşk tanrısı olarak bu özel günü kutlamak nasıldı?
Çok iyi. Arkadaşlarım kostümümü çok beğendi.
<laughs> Kesin öyledir. Önemli olan şey hepiniz eğlendiniz bugün.
Herhalde.
Caillou Sevgililer Günü kartı almadığı için hala biraz üzgündü. Ama gün daha bitmemişti. Bu sana gelmiş Caillou.
Bana mı? Haha, okula sınıf yerine buraya gönderilmiş olmalı. Bak anne, Isabel'den gelmiş.
Caillou Sevgililer Günü için aşk tanrısı olduğu için ve kartları dağıttığı için çok mutluydu. Ama onu en çok ona gelen kart mutlu etmişti. Caillou'nun evinde çok özel bir gündü. Çünkü anne ve babasının evlilik yıl dönümüydü. Caillou babasına kutlama yemeği yaparken yardım ediyordu.
Pişti mi artık baba?
Olmak üzere Caillou. Biraz daha beklersen bitecek.
Hmm, çok güzel koktu.
Hadi bahçeye çıkalım Caillou. Salata için sebze toplamamız gerekiyor.
Caillou bahçedeki tüm sebzelere baktı. Seçecek çok fazla değişik sebze vardı.
Hangi sebzelere ihtiyacımız var baba?
Önce bir baş marul bulmamız lazım. Nerede sence?
Caillou bir baş marulun yuvarlak olduğunu ve büyük yaprakları olduğunu biliyordu.
İşte burada, buldum onu.
Aferin Caillou. Peki o zaman domatesler nerede?
Orada işte, küçük ve kırmızılar.
Bravo! Tamam. Bulmamız gereken son sebze bir havuç.
O gayet kolay.
Caillou havucun turuncu ve ince uzun olduğunu biliyordu ama göremiyordu.
Burada hiç havuç yok baba.
Aşağıya doğru bak Caillou. Havuçlar yer altında büyürler. Bak.
Oo, demek burada saklanmışlar.
Salata için iki tane havuç lazım. Bir tane daha alabilir misin?
Aldım bile.
<laughs> Aferin Caillou. Gerekenleri aldık. Şimdi bakalım annene yardım lazım mı?
Anne ve Rosie mutfaktalardı. Caillou annesine bulduğu havucu göstermek için çok heyecanlıydı.
Bak anne, bir havuç. Yerden ben kopardım.
Gerçekten lezzetli görünüyor. Yemeden önce onu yıkamamız lazım ama. Özel yemeğimiz için sofrayı kurmama yardım edebilir misin?
Tamam.
Dur bakalım Caillou. Önce ellerimizi yıkamamız lazım.
Ellerim çok kirli.
Artık temizler.
Harika. Şimdi oldu.
Çatal solda olur
Çatal solda.
ve bıçak da sağ tarafta.
Ve bıçak sağda.
Aferin Caillou.
Ben şimdi salatayı yaptım Caillou. Şimdi yukarı çıkıp sana güzel kıyafetler giydirelim mi?
Yay!
Caillou güzel giyinmeyi çok seviyordu. Kendini önemli hissediyordu. Caillou özel kutlama yemeğini çok sevdi. Her şey çok güzeldi.
Mutlu yıl dönümleri.
Oh, çok teşekkürler.
Yıl dönümü ne demek acaba anne?
Yıl dönümleri kutlanması gereken çok özel günlerdir. Babanla evliliğimizde bir seneyi daha doldurduk.
Oo!
Baba anneye çok güzel bir altın kolye almıştı. Caillou bunun çok güzel olduğunu düşündü.
Harika bu anne. Harika!
Bence Rosie ve sen bugünkü yardımlarınızdan dolayı pastayı hayli hayli hak ettiniz.
Vay! Benim gördüğüm en büyük pasta bu.
Caillou kutlama yemeğini çok sevdi. Özellikle pastayı. Güneşli harika bir gündü. Ve anne ve babası Caillou ve arkadaşlarını parka piknik yapmaya götürmüştü.
Burası pikniğimiz için gayet iyi görünüyor.
İşte geldim. Çü çü.
Oo, pardon Caillou. Treninin geliyor olduğunu görmedim.
Kalkıyor. Çabuk ol Rosie. Atla trenime.
Çiu çiu.
Taka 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 çü çü. Oh hayır. Dikkat et.
Oh, Rosie nereye gitti?
<laughs> Bir daha. Buldum. Neden hep beraber saklambaç oynamıyoruz?
Hey! Saklambaç süper.
İkili gruplar olalım. Rosie ile ben bir grup ve Clementine sen de Leo ile saklan. Ve Caillou ile babası bizi bulsun.
Harika fikir.
Gel Leo. Nereye gideceğimizi biliyorum.
Hadi gidip saklanacak iyi bir yer bulalım Rosie. Leo, Clementine, anne ve Rosie hızlıca baba ve Caillou'dan saklanmaya gittiler.
Evet Caillou, gözleri kapa ve ona kadar say.
Bir, iki, üç, dört.
Caillou parmaklarını biraz araladı. Herkesin nereye gittiğini görmek istiyordu.
Bakmak yok Caillou.
Pardon, sadece nerede olduklarını görmeye çalıştım.
Tamam ama bakarsan oyunun bir anlamı kalmaz.
Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet, geliyoruz. Hazır mısınız?
Baba, galiba o ağacın arkasında birileri saklanıyor. Buldum sizi.
<laughs> Aferin Caillou. Leo ve Clementine'i bulabildin mi?
Yok, daha değil.
E aramaya devam. Çok uzağa gitmiş olamazlar.
Caillou bankın arkasında hareket eden birilerini gördü.
İşte buldum. Oo, buldun bizi hemen.
Şimdi saklambaç oyununuzu da oynadınız. Artık yemek vakti. Hadi şimdi oturup piknik yapalım. Caillou piknik örtüsünün üzerinde pikniğin tadını çıkarıyordu. Al bakalım Caillou.
Vay! Bak ne kadar büyük. Hmm, karpuzu çok seviyorum. Oh, hayır.
Ups, sorun değil Rosie. Ben sana yenisini veririm.
Baba bir meyve suyu daha almak için piknik çantasına uzandı. Ama hiç kalmamıştı.
Oh hayır, hiç kalmamış.
Üzülme Rosie, bunu paylaşırız.
Ne iyi bir abisin sen Caillou.
Oo, karınca.
Üstümdeler, üstümdeler. Benim de.
Korkma Caillou. Yerdeki meyve suyundan içmeye gelmişler. Bak.
Hadi başka bir yere geçelim. Karıncalı sandviç yemek istemiyoruz.
Bak Rosie, içeceğin boşa gitmedi. Karıncalara güzel bir hediye oldu.
Caillou karıncaların saklambaç oyununda çok iyi olabileceğini düşündü. Yeter ki lezzetli yemekleri arıyor olsunlar. Caillou büyükanne ve büyük babasıyla beraber parktaki yemek fuarına gidiyordu.
Vay, şu yemeklere bak dede.
Evet Caillou, bu fuarın adı Dünya Yemek Fuarı.
Dünyanın her yerinden insanlar ülkelerinden yemekler yapıyorlar Caillou. Önceden hiç yemediğin yemekleri tatmak için harika bir fırsat bu.
Caillou birçok değişik yemeğin kokusunu alabiliyordu. Ama ne olduklarını bilmiyordu.
Sence ne kokuyor Caillou?
Emin değilim ama harika kokuyor.
E madem öyle, sen götür bizi. Karnım iyice acıkmaya başladı.
Merhabalar. Nasıl yardımcı olabilirim size? Merhaba, bu benim torunum Caillou. Bugün o dünya yemeklerini tatmak istiyor. O zaman doğru yerdesin Caillou. Hiç taco yemiş miydin önceden?
Caillou anne ve babasının evde yaptığı bütün o güzel yemekleri düşündü. Ama önceden taco yiyip yemediğini hatırlayamadı.
Zannetmiyorum. Nedir o?
Taco'nun dışında sert bazlama hamuru, içinde de lezzetli karışımlar vardır.
Hmm.
E tamam o zaman. Bir taco lütfen. Al bakalım Caillou.
Dikkatli ol Caillou. Eğer takoyu çok sert sıkarsan kırılır.
Bak şimdi, Caillou'nun takosu kırılmıştı. Halbuki ne kadar lezzetli gözüküyordu ve daha tadına bakamamıştı.
Olur öyle şeyler, sorun değil. Al, yenisini vereyim. Bu benden.
Teşekkürler.
Bu sefer daha dikkatli ol. Çok sıkı kavramamaya çalış.
Caillou takoyu çok dikkatli bir şekilde tutarak tadına baktı.
Hmm, çok lezzetliymiş.
Caillou takoyu çok sevmişti. Dışının gevrek oluşu çok hoşuna gitmişti.
Çıtır çıtır. Al, tadına bak. Tamam Caillou. Şimdi nereye?
Yan tezgahtaki kadın büyük bir metal tencerenin içinde bir şey karıştırıyordu. Caillou ne olduğunu merak etmişti.
Merhaba. Bu Caillou. Bugün o değişik yemekleri deniyor.
Çok memnun oldum Caillou.
Karıştırdığınız nedir?
Bunun adı köri. Hindistan isimli ülkenin meşhur yemeğidir köri. İçinde çeşit çeşit baharatlar barındırır. Buradaki acı olanı. Buradaki orta acılı. Caillou önceden Hindistan ve köriyi hiç duymamıştı.
Hindistan? Nerede o dedeciğim?
<laughs> Hindistan dünyanın öbür ucunda bulunan bir ülke Caillou. Bize bir tane acılı, bir tane de orta acılı lütfen. Sağ olun. Ben acılıyı deneyeceğim.
Hmm, çok güzel.
Caillou dedesinin suratının kırmızılaştığını fark etti.
Ne oluyor sana dedeciğim? <laughs> O yediği köri dedene biraz fazla acı geldi Caillou.
Alın bunu deneyin. Yoğurttan yapılan bu içeceğin adı lassi. Serinlemenize yardımcı olur.
Ah, sağ olun. Bu çok iyi geldi.
O acılı köri çok korkunç görünüyor.
Caillou bütün yemekleri denemek istiyordu. Ama acılı bir şey yemek istemiyordu.
Merak etme Caillou. Bak bu sadece birazcık acılı, o kadar. Söz veriyorum.
Caillou baharatlardan dolayı ağzının içinde bir karıncalanma hissetti. Ama dedesinin yüzünü kızartan cinsten değildi.
O kadar da acılı değilmiş.
Ben de bir dahaki sefere ondan yesem daha iyi olur.
Her şey için teşekkürler.
Merhaba, sushi alır mıydınız? Hmm, en sevdiğim.
Sushi? Evet, öyle. Sushi Japonya adlı ülkenin yemeğidir. Genelde içinde pirinç ve çiğ balık olur.
Caillou çiğ balık fikrini hiç sevmemişti.
Çiğ balık. Iı.
Biz üç tane alabilir miyiz lütfen? Biri bana, biri büyük anneye, biri de Caillou için. Bir tadına bak. Kim bilir, belki favori yemeğin olur.
Çok fazla garip. Ben yiyemem dedeciğim.
Önemli değil Caillou. Herkesin zevki farklı olabilir. Tamam, şimdi büyük annenle bir piknik masasına oturun. Ve ben de sana çok seveceğim bir şey getireyim.
Dedesi Caillou'ya bir şey getirmişti. Ama sürpriz olsun diye saklıyordu.
Ne getirdin bana dedeciğim?
Tahmin et bakalım.
Caillou tahmin etmeyi seviyordu.
Tamam.
O zaman yemeğin nelerden yapıldığını söylüyorum. Un, yumurta ve su. Peki, hmm, o zaman bu yemeğin hangi ülkeden geldiğini söyleyeyim. İtalya.
Aa, biliyorum. Pizza.
Çok yakın. Peki sana bunun dünyada en sevdiğin yemek olduğunu söylesem?
Caillou dedesinin ne sakladığını biliyordu.
Bu spagetti.
Aynen öyle.
En sevdiğim yemek. Yuppi.
Caillou fuarda değişik yemekleri denemekten çok zevk almıştı. Ama yine de en çok spagettiyi seviyordu. Yaz tatiliydi. Anne ve babaları Caillou ve Rosie'yi ormana kamp yapmaya götürmüştü. Baba kamp için harika bir yer buldu. Tam gölün kenarındaydı.
İşte geldik.
Yardım edeyim mi?
Tabii Caillou, senin yardımın sayesinde çadırı hemen kurabiliriz.
Caillou çok heyecanlanmıştı. Hiç vakit kaybetmeden suda oynamak istiyordu.
Göle baksanıza. Gidip gölde oynayabilir miyiz?
Olur Caillou, ama önce çadırımızı kuralım.
Caillou babasına çadırı kurarken yardım etti. Onun görevi çadır uçmasın diye kullanılan çivileri babasına uzatmaktı.
Bitmek üzere. Birkaç çivi daha ve tamamız.
İşte burada. Hey! Git başımdan. İmdat! Sinekler peşimdeler baba.
Yavaşla Caillou. Çadırın etrafında dikkatli olmalısın, takılabilirsin.
<laughs> Korkma Caillou. Bence sinekler gitmiştir artık.
Ups. Bence siz gidip gölün orada oynayın. Ben de çadırı tekrar kurayım.
Caillou annesi taş kaydırma oyununu oynarken izledi. Taşlar suyun üzerinde birkaç kere sektikten sonra plop diye bir ses çıkarıp suya batıyordu.
Vay! Çok iyi.
Caillou da taş kaydırmak istiyordu. Bir taşı eline alıp hızlıca göle doğru fırlattı.
Olmadı ki. Nasıl sektirmiştin taşı anne?
<laughs> Bak sana göstereyim. Önce bulmamız gereken yassı iyi bir taş.
Bunun gibi mi?
Aynen öyle. Şimdi alçaktan dümdüz fırlatmaya çalış onu.
Başardım.
Mükemmel Caillou.
Kurbağa!
Aa bak, Rosie bir kurbağa buldu.
Kurbağa olalım Rosie. Bırak, bırak. Kurbağa da gölü seviyor. Bay bay kurbağa.
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Biz kurbağayız. Bırak.
<laughs> Wow, çok iyi eğleniyorsunuz. Çadırımız kuruldu. Hadi şimdi gidip akşam için odun toplayalım mı?
Tamam.
Caillou bolca yakmaya uygun çıra buldu. Ve buldukça onları sayıyordu.
Çıra bir, çıra iki, çıra üç, dört. Bak, dört tane buldum bile.
Bu harika Caillou.
Bravo takım. Hadi şimdi kampa geri dönelim. Hava kararmak üzere.
Caillou kamp ateşiyle güzelce ısınmıştı. Baba onları ateşte marshmallow pişirmekle meşguldü.
Oldular mı artık?
Daha değil. Dışı kahverengi olunca yemeğe hazır olacaklar.
Çok yaklaşma Caillou. Kamp ateşinin etrafında dikkatli olmalıyız. Yoksa birinin canı yanar.
Pardon anne, marshmallow'umu görmek istemiştim.
Caillou marshmallowların kahverengine dönüştüğünü fark etti.
Hazırlar bence baba. Ama yeme, o benim.
<laughs> Ben zaten yemeyecektim Caillou. Soğusun diye senin için üflüyordum.
Hmm, içi bayağı yapışkan. Vay, o neydi öyle? Uzay gemisi miydi?
O bir yıldız kaymasıydı Caillou.
Yıldız kaymasını gördüğün zaman bir dilek tutman gerek. Ama tuttuğun dileği kimseye söyleme. Söylersen gerçekleşmeyebilir. Caillou gözlerini sıkıca kapattı ve bir dilek tuttu.
Yaptım. Gizli bir dilek tuttum.
Eminim gerçekleşir dileğin Caillou.
Caillou anne ve babasına söylememişti ama o aslında sadece daha çok marshmallow dilemişti ve dileği gerçek olmuştu.